Bugün on iki Eylül iki bin on dört Manisa Akhisar ilçesine bağlı Süleymanlı kasabasındayız. Rekor gelişim toprak düzenleyici ürünümüzü Trilye cinsi zeytin ağaçlarında uygulayan e, Yavuz Merter abimizin zeytinliğine geldik. E, üç değişik bahçesinde uyguladı. Hem Edremit, hem domat çeşidi, hem Trilye. E, Trilye zeytin ağacınıza rekor gelişim uyguladıktan sonra ne, nasıl gelişmeler, ne gibi farklar gördünüz abi? Bize anlatabilir misiniz?
Ee, şimdi bu Umut Bey, e, kullandığım gübrede toprakta ve ağaçta, ağaçlarda canlılık var.
Hı hı.
Zeytinlerin kalibre oranı yağlık zeytin yok.
Hı hı. Şöyle gösterelim onu da.
Evet, yağlık zeytin yok. Zeytin güzel, celep zeytin.
Hepsi bir boy. Sadece genel baktığımız zaman.
Evet, yağlık zeytin yok yani şu ağaçta yağlık zeytin yok.
Evet. Şimdi onun dışında çok iyi de sürgün var.
Ağaç canlı.
Mesela şuradan görüyor ki bak zeytinden sonra zey-, zeytinden sonra abi bir karıştan fazla sürgün yapmış.
Evet. Ağaçların keyfi çok güzel. Evet.
Bu da önümüzdeki senenin mahsulünü garantilemişsin demektir.
Yatırımı demektir. Evet.
Doğru mu?
Ağaçların canlılığı var.
Çok güzel.
Toprakta bir yumuşaklık var.
Toprakta yumuşama var.
Evet.
O çok güzel.
Nem tutuyor. Özelliği o.
Çok güzel.
Ağaçlarda e, atılanla atılmayanın farkı. Ben attım. Attığım yerlerde hepsinde zeytin var. Atılmayan yerlerde böyle zeytin yok. Benim ağaçlarımda.
Peki şu an mesela bu sene kurak geçti.
Evet.
Doğru mu? Yani Mayıs Haziran'dan beri yağmur yok.
Çok güzel. Evet.
Herhangi bir buruşma, herhangi bir zeytinlerde çekilme, herhangi bir rahatsızlık, yara bere var mı?
Hiç, hiçbir şey yok. Ağaçlar ortada, ağaçlar vallahi böyle gelin gibi.
Şöyle gösteriyorum. Gelin gibi şöyle belli, belli.
Evet.
Şimdi Yavuz abi, sen yılların zeytincisisin. Bu havalelerde de her türlü zeytini yetiştiriyorsun, biliyorsun.
Evet.
Şimdi sizin bu havalede trilye zeytin bu şekilde oluyor muydu?
Şimdi olsa da tane kırıklık kalıyor.
Hı.
Tane yağlık çıkıyor, çok çıkıyor yani. Ee, böyle kalibre oranı düzgün çıkmıyor.
Şimdi hem tohur var hem de kalibre var.
Evet, hem tohum var hem kalibre var. Kalibre oranı zeytin celep yani.
Çok güzel. Bu buradan şu ağaçtan yüzde kaç duble çıkartırsın bu sene?
Zeytinin celep oluşu güzel. Şimdi şu ağaca bakarsan ee, ama evet, bir numara zeytin yüzde yetmişini çıkarırım yani şu ağaçtan.
Yüzde seksen duble yapar mı? Yani yüzde seksen duble, yüzde yirmi bir numara diyorsun.
Evet. Evet.
iki üç olmaz.
Evet.
Çok güzel.
Zeytin çok güzel tanesi, canlı ağaçlar.
Çok güzel. Şöyle istersen diğer ağaçlarına doğru geçelim. Peki bu ağaçtan şu kaç yaşında bir ağaç?
Buyurun. Şu ağaç on yaşında bir ağaç.
on yaşında bir ağaçtan bu sene ne kadar bir verim alıyorsun?
Evet.
Şu ağaç elli kilo zeytin var yani şu ağaçta.
Şu ağaçta var ve yüzde yetmiş seksen duble.
elli kilo var. Evet.
Çok güzel, çok güzel. Diğerindeki ağaçlara geçelim. Sadece biri değil, hepsi böyle.
Hepsi aynı.
Rekor gelişim verdiğiniz her ağaç aynı.
Hepsi aynı. Ağaçların keyifleri hepsi çok güzel.
Şöyle.
Ağaçlarda sarılık yok. Canlılık var, yeşillik var.
Çok güzel.
Ağaçların
Şöyle tane iriliğini göstersek mesela.
tane, buyurun. Tane çok güzel.
Şimdi tane iriliğini.
Mesela üç numara zeytin yok yani. Şurada üç numara zeytin yok şimdi.
Doğru. Şöyle bakalım.
Yağlık zeytin yok.
Çok güzel. Yani şurada bakın kaç tane zeytin varsa hepsi bir boy.
Evet. Hepsi bir boy. Celep zeytin.
Aynen öyle. İstenilen zaten tirilye sofralık bir cins sonuçta.
Evet. İstenilen aradığımız bizim özellik yani zeytinin celep olması.
Evet.
Tanenin iri olması. Bizim aradığımız bu.
Şimdi rekor, rekor gelişim sana bunu sağladı mı?
Evet. Sağladı. Rekor gelişim bunu bize sağladı. Ben memnunum.
Bizler size rekor gelişimi anlatırken e, ne diyorduk abi? Zeytin ağaçlarınızın neşesi yerine gelir.
Evet.
Sürgünlemesi bol olur.
Evet.
Rengi değişir ve tuttuğu tohuru da size yüzde yetmiş seksen duble çıkartır.
Besliyor. Evet.
Para kazandırır. Doğru mu?
Evet.
Dediklerimizin hepsi oldu mu?
Oldu.
Çok güzel abi.
Oldu. Ben memnunum.
Şu parlaklığı gösterebilir misin?
Evet. Ağaçta canlılık var. Şuraya buyurun.
Şu, şuna bak, şuna bak.
Bakın.
Yani şu kurak zamanda böyle yemyeşil, sıkı, diri
Evet. Bundan fazlası da olmaz.
olmaz. Doğru mu?
Olmaz yani.
Çok güzel ve ee, sizin zeytinliğiniz de şahane olmuş. Şöyle ben genel açıdan göstereyim. Yani üzüm salkımı gibi zaten. Şöyle bakıyoruz.
Evet.
Maşallah var. Üzüm salkımı gibi.
Çok güzel.
Zeytin var. Harika. Şöyle. Şahane. Şahane. Bu ağacınız da gene en az iki kasa yapar.
Bundan fazlası bu yapar.
Şöyle yukarıya doğru gösteriyorum.
Evet. Evet.
on numara zeytin var. Toprakta peki nasıl bir yumuşama yarattık abi sana?
Toprakta kabalık var.
Şöyle bir gösterebilir misin sana zahmet?
Kabalık var. Toprak yumuşak, atılan ağacın diplerine attım ben. Mesela öbür tarafları takır takır yürüyorsun.
Hı hı.
Burası bosbos.
Şimdi elle bile burası kazılır yani.
Evet. Evet. Evet.
Ha bakın.
Yumuşaklık var yani.
Aynen öyle.
Canlılık var.
Bu zamanda, bu kurak zamanda imkanı var mı böyle elle?
Çok yumuşak yani.
Çok güzel, harika. Şimdi rekor gelişimi e, kendim de kullandım, bizzat denedim. E, Süleymanlı havalesinde, bu bölgede, Akhisar bölgesinde herkese tavsiye edecek kadar
Ederim. Evet, çiftçi arkadaşlar herkese tavsiye ederim.
heh, çok güzel.
Atsınlar, denesinler, görsünler.
Çok güzel abi. E, siz kendiniz denediniz, gördünüz.
Ben attım, ben memnunum.
Çok güzel. Bizler de sizin memnuniyetinizi gördükten sonra sevindik abi.
Teşekkür ederim.
Önümüzdeki yıl gene büyük ihtimalle kullanacaksınız eminim.
İnşallah.
Çok güzel. Ee, hayırlı hasatlar diliyorum. Bol kazançlar.
Sağ olun.
Biz sana kazandırdıysak ne mutlu.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.